Remzi.
Aleykümselam Faruk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Bugün Mevlid-i Nebi haftası yani Peygamberimizin doğumu ile ilgili röportaj yapacağız. İnşallah hayırla bitiririz. Evet sayın seyirciler, şimdi bu iki genç arkadaşıma soruyorum. Arkadaşlar, Mevlid-i Nebi haftası yani Peygamberimizin doğumu ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Yuhuu, benim favorim Sefo.
Ay Filoş, hangi artist kaç takla atar yarışması değil bu. Başka bir şey soruyor.
Mevlid-i Nebi haftası yani Peygamberimizin doğumu arkadaşlar. Mevlid-i Nebi haftası yani Peygamberimizin doğumu ile ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Doğum falan erken yani, anlamıyor musunuz? Daha böyle hayatı kanıksamak falan yani.
Doğum günün afi olsun. Favorimsin Sefo.
Mevlid-i Nebi haftası yani Peygamberimizin doğumu dedim ben.
Ay bak hala doğmak falan, relax ol yani, Michael Remix'i gibi falan. Ben sana life diyorum, hayat biraz power yani. Anladın mı? Okey.
Sefo'nun remixi çıkmış. Daha göl başına gelmemiş. Bu işte kimin parmağı varsa kınıyorum. Ay yok böyle bir şey. Hayret bir şey ya.
Arkadaşlar biz sohbeti bir türlü Mevlid-i Nebi haftası yani Peygamberimizin doğumuna getiremedik.
Ay ne banansın kızım sen de yani. Bu sapık falan yani. Uçmuş yani. İlla doğum falan yani.
Yürü gidelim Aysoş, türbülans yani.
Harold falan yani. Babay tatlı çocuk biz daral falan yani. Uçuyoruz biz.
Uçun uçun uçurtma falan yani. Gördün mü Remzi, bizi de kendilerine benzettiler 2 dakika. Tövbe estağfurullah. Evet sayın seyirciler, şimdi bu genç arkadaşıma soruyorum. Kardeşim bir saniye.
Buyurun.
Mevlid-i Nebi haftası yani Peygamberimizin doğumu ile ilgili neler düşünüyorsunuz acaba?
Şimdi abicim bu hafta kutlu bir doğu seferimiz var. Dış saha tabi zor ama 3 puanla dönmemiz lazım.
Hayda, bu da ligde karıştırdı.
Aynen abi, dediğiniz gibi ligler karıştı bu ara.
Karışan sensin kardeşim.
Evet abi, karşı çıkan benim. Dörtlü forvet bu takımı açmaz.
Kardeş biz Mevlid-i Nebi haftası yani Peygamberimizin doğumu dedik, sen forvet dedin.
Evet abi, dediğiniz gibi forvet gibi defansın da zaafları var.
Anladım kardeş. Sen fikstür getir, biz daha detaylı konuşuruz. Sen bir de para kalk bakayım. Tövbe estağfurullah. Kendi sahasında hükmen basacaksın sopayı. Gördün mü Remzi? Biz de ona uyduk, iyi mi? Evet sayın seyirciler, şimdi bu genç arkadaşıma soruyorum.
Yorumun soruya cevap veremem. Ben sayısaldan gidiyorum.
Nasıl sayı?
Asal sayılar kendilerinden başka sayıya bölünmeyen sayılardır.
Ne diyorsun kardeşim, ne sayısı ki?
Pi sayısı abi 3,14 olup sabit sayılardır.
Alo, kendine gel şeker kardeşim.